18 Ocak Salı, Cumhuriyet Gazetesi. Yüksel Mansur Kılınç. AKP'nin medya düzeni. Türk medyasında son 40 yılda büyük değişimler, dönüşümler yaşanmıştır. Bugün medyadaki yapısal sorunların çoğu 1980'lerdeki neoliberal politikaların medyaya yansımaları olarak ortaya çıkmıştır. 1990'larda fiilen başlayan özel radyo, televizyon yayıncılığıyla çok sesli medya ortamı oluşmuş, diğer yandan İstanbul merkezli iki telli medyası, gazete, radyo, televizyon gibi farklı medya işletmeleri tekelleşmiştir. Medya organları birer ticari ürün, okur, izleyici, dinleyici ise birer müşteri olarak görülmüştür. 2002'de ise AKP iktidarı ile birlikte medyamızın yıkım yılları başlamıştır. AKP'nin 20 yıllık iktidarında özellikle de son yıllarda medyanın topluma karşı sorumluluk anlayışı zayıflatılmış, gazeteciliğin hak ve sorumlulukları yıpratılmış, medya meslek örgütleri ve medya çalışanlarının örgütlülüğü güçsüz bırakılmıştır. Medyayı tehdit olarak gören AKP, medyayı toplumun taleplerinin ve sorunlarının sesi olmak yerine kutuplaşmanın aracı haline getirmiştir. Kamu kurumlarından ilan reklam yoluyla yandaşa kaynak aktarma, bağımsız medyaya ilan kesme ve yayın durdurma cezaları, işsizliği, örgütsüzlüğü dayatma, tazminat ve ceza davalarıyla sindirme, bastırma girişimleri AKP döneminin belirgin özellikleridir. Cumhurbaşkanı, İçişleri Bakanı, İletişim Başkanı ve RTÜK Başkanı'nın medya mensuplarına yönelik tehdit dozu yüksek söylemleri de unutulmamalıdır. Son 5 yılda ulusal yerel toplam 1800 gazetenin yarıya yakını yayın yapamaz duruma getirilmiştir. Yine son 5 yılda radyoların yaklaşık yarısı yayınlarına son vermek zorunda kalmıştır. Son bir yılda 138 televizyon kanalı yayın hayatına son vermiştir. 12.000 medya çalışanı işsiz kalmış, medyada işsizlik oranı %40'a ulaşmıştır. İletişim fakültelerinden mezun olanların ancak %5'i medyada iş bulabilmektedir. Ülkemizde internet medyasının yasal altyapısı yoktur. İnternet medyasında çalışanlar basın kartı sahibi olamamaktadır. AKP'nin oluşturduğu medya düzeni işte budur. Medya operasyonlarıyla yasaları, anayasayı ihlal eden iktidar medya suçları işlemektedir. RTÜK ceza kesmektedir. Basın İlan Kurumu havuz medyasına kaynak aktarmaktadır. İletişim Başkanlığı medya operasyonlarını yürütme aygıtı olarak konumlandırılmıştır. Elbette AKP'li medya yıllarında medyanın çökertilmesine karşı duran, emek yoğunluklu çabalarla halktan yana yayınlarını sürdüren bağımsız medya kuruluşlarının ve medya çalışanlarının mücadelesi görmezden gelinemez. Bu mücadele sayesindedir ki yarınlara ilişkin umudumuz büyüktür.
Yeni dönemde basın iş kanunu güncellenecektir. Medya çalışanlarının istihdamına yönelik teşvikler uygulanacak, sendikalaşmanın önündeki engeller kaldırılacaktır. Basın İlan Kurumu yeniden yapılandırılacak, kamu ilanları hakça dağıtılacaktır. İnternet medyası yasal altyapıya kavuşturulacaktır. Radyo Televizyon Üst Kurulu gerçek bir düzenleme kuruluna dönüştürülecektir. Geleneksel ve yeni medya kuruluşlarına enerji, iletişim, erişim, telif ve yayın altyapıları alanında kamu desteği sağlanacaktır. Medya meslek örgütlerinin güçlendirilmesi sağlanacaktır. Yerel ve bölgesel medya başta olmak üzere tüm medya kuruluşlarının dijital altyapıları ve dönüşümleri desteklenecektir. Bize düşen görev, medya alanını halka ve gerçeğe karşı sorumluluk alanı haline getirmektir.